Merhaba dostlar, ben İpek Kobaner. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlere Antik Roma'da güzellikleri uğruna can veren kadınlardan bahsedeceğim. Böyle dediğime bakınca ironi yapıyorum diye düşünmeyin. Yaklaşık 30 yıllık yaşamı olan Roma kadını bu kısa ömrünü en güzel şekilde süslenip iltifatları kabul ederek neşe ve eğlence içerisinde geçirmek istiyordu. Yani biz Roma İmparatorluğu'nun o yüksek döneminin Romalı kadınlarından bahsediyoruz bugün. Öyle düşünelim. Kadınlar ister asil olsun, isterse köle, her zaman kısa ömürlü bu dönemde. Soylu kadınlar çocuk büyütme meşakkatine katlanmayı istemiyorlar. Hamileliğin güzelliklerini bozacağını düşünüyorlardı. O nedenle çocuk yapmıyorlar. Hatta imparatorlar zaman zaman kanunlar çıkartıp çocuk doğurmalarını istiyorlardı bu asillerin. Ama başarılı olabildiklerini düşünür müsünüz? Tabii ki başarılı olamıyorlardı. O nedenle de bu kadınlar doğum yapmamak için kürtaj olmak başta olmak üzere eğer doğum yaptıysa da mikrop kapmakla, kullanılan makyaj malzemeleriyle, yani o makyaj malzemelerinin toksik etkisiyle bunlar erken yaşta ölüyorlardı ve erken ölümlerinde başlıca sebebi bunlardı. Bunu bildiklerinden olsa gerek yaşadıkları her günün tadını çıkarmak için uğraşırlardı. Romalı asil kadın bir günü nasıl geçirirdi? Güzel yaşamak nasıl olurdu? Şimdi biraz oraya doğru bakalım. O sabahları erkenden kalkmaya ihtiyaç duymazdı. O dediğim evin hanımı. Sabahları içinde uyandığı oldukça dar yatak odasının duvarları kırmızı hatta siyah boyandığından çok iç karartıcı bir görüntü verirdi. Bu koyu renklerin zaten çok sıcak havası olan Akdeniz kenti için uygun olmadığı da malumdur. Ancak belli ki kimsenin bir değişiklik yapmaya niyeti de olmamıştır. Yani bu renkleri açmak gibi bir niyetleri olmamış. Ortamı serinletecek açık renkleri şehir evlerinde pek rastlanmıyor. Ancak genç Plinius'un mektuplarından anladığımıza göre Romalı gerçek zenginlerin tercih ettiği denize yakın sayfiye evleri ferah yatak odalarından, açık renk salonlardan, sakin, huzurlu ve serin köşelerden oluşurdu. Ancak ev nerede olursa olsun evin hanımı ve beyinin ayrı yatak odaları olurdu. Ancak gerektiğinde bir araya gelirlerdi. Bu ayrı odalar erotik şiirler yazan ozanlar için de iyi bir malzemeydi. Bu konularla ilgili çok alaycı tutumları vardı gerçekten. Alaycı bir dille evin hanımının yatarken yüzüne ekmek ve suyla hazırladığı maskeyle uyuduğunu anlatıyorlar. Bunun kocasına güzel görünmek için değil de gündüz yaşayacağı heyecanlı flört anları için bir hazırlık olduğunu da yazıyorlardı. Hiç de çekinmiyorlardı bunları yazmaktan.
Uyanan kadın, yani uyanan evin hanımı sabah çok hafif bir soğuk suyla yıkanıyordu. Sabah yıkanması geçiştirilirdi o dönemde. Çünkü öğleden sonra gidilecek olan hamamda saatler geçirilecekti. Sabah öncelikle o hamur maskesinin yüzden temizlenmesiyle işe başlanırdı. Tarak, cımbız, makyaj spatülleri, havan, ayna, parfüm, bukle maşaları mutlaka önceden hazırlanmış olurdu. İlk olarak günün modasına uygun olarak saçlar yapılırdı. Kızgın maşalarla saçları bukle bukle yapılan evin hanımının bu güzellik uğruna zaman zaman yandığı da olurdu. Buna sebep olan beceriksiz köle ise canı yanan hanımının hışmına uğrardı. Şiddetli bir ayna darbesiyle veya saç iğnesini batırmasıyla da cezalandırılırdı. Saç tuvaletinin yapılması her şey yolunda gitse bile zahmetli ve uzun bir işti. O nedenle evet, bir misafirimiz var arkadaşlar. Bir kedi çocuğumuz geldi.
Bu çok güzel.
Saç tuvaletinin yapılması her şey yolunda gitse bile zahmetli ve uzun bir işti. O nedenle peruk kullanımı zamanla yaygınlaşmıştı. Alman kölelerin sarı saçlarından yapılanlar en beğenilenlerdi. Çünkü esmer Romalılar için beyaz tenli ve sarışın olmak soyluluklarının da bir göstergesiydi. Güneş altında çalışan köleler gibi görünmeyi sevmezlerdi. Şimdi bu peruk modasının başlamasına sebep olduğu düşünülen hikayeyi anlatmanın tam sırası diye düşünüyorum. Roma'nın ilk imparatoru Augustus, seyrek saçları yüzünden çok üzülen kızına bir çare arar. Sonunda da bir peruk yaptırır. Sarı peruk kızı Julia'ya çok yakışınca üvey annesi Livia'nın bile kıskançlığını üzerine çeker. İmparator kızı olmasına rağmen kötü talihi genç kadının peşini hiç bırakmaz. Bu Livia, annesi Livia'nın da çok böyle inanılmaz hainliklerine aslında uğrayacaktır Livia. Ama şu anda konumuz bu değil. Oraya çok girmeyeceğim. Julia'nın yaşantısı belki başka bir videoda size ondan bahsederim. Gerçekten acıklı bir hayat hikayesi var. Ama şimdi şöyle bir kısacık geçeyim. Onun hayatının hikayesi gerçekten acılarla dolu ve en sonunda da sürgün ediliyor bir adaya ve orada da ölmüş oluyor. Saç konusuna tekrar dönelim biz. Yine süslere devam edelim. Revaçta olan bir diğer peruk da aynı dönemde, hani sarılar revaçta dedik ya, bir diğeri de Hindistan'dan gelen siyah saçlarla yapılan peruklardı. Böylece hem köleler hem hanımlar zahmetli bir işten kurtulmuşlardı. Diğer kadınların böyle bir sorunu yoktu. Yani köleler, çalışanlar için, hani ticaret yapanlar için böyle bir sorun yok. Bunlar asil kadınlar için geçerli olan problemler bu saç konusu.
Onlar işte hani bu köleler dediğim veya işte oraya çalışmaya gelenlerle ilgili olarak onlar kalkar kalkmaz biraz su ile temizlenir, saçlarını hemen toparlayıverirler, günlük işlerine koyulurlardı. Bugünkünden çok da farklı değil. Peruk kullanmak kolaydı ama kadınlar yine de çılgın kabalık saçları, işte kuş yuvası gibi yükselen, diademlerle süsledikleri, diademler de böyle altın yapraklar gibi böyle hani taçlar gibi düşünün. Onlarla süsledikleri abartılı saçları yaptırmaktan geri durmazlardı. Yani asiller için yine bahsediyorum. Saçlarının rengini açabilmek için batarya köpüğü ve sabunlarla sonuç almaya çalışırlardı. Hani şimdilerde bu konunun en bilineni olan papatyanın pek adı geçmiyor. Ancak kına yapabiliyorlar, kınayı biliyorlar. Saçlar tamamlanınca sıra yüzün makyajına geliyor. Yüz makyajına da koyun yününden yapılan bir fondötenle başlanıyor. Sonra kötü kokan bu ürünü dikkatlice yüzlerine sürüyorlardı. Aslında bugün de aynı ürünü lanolin olarak kullanmaya devam ediyoruz. Yani 2000 yılda çok da değişen bir şey yok ama tabii ki kokusu konusunda hani sanayi çalışıyor ve öyle bir koku yok ama o dönemde çok ciddi kötü kokuya maruz kalıyorlar, onu söyleyebilirim. Devamında da üzerine bir pudra geçiyorlar. İşte olan bu ölümcül olan da bu pudranın içerisindeki malzeme. Yani arsenikli bir malzeme var bu pudrada ve bu kadınları yavaş yavaş her günde sürdükleri için yavaş yavaş içten içe zehirliyor ve ölümlerine kadar giden olaylara sebep oluyor. Beyaz görünmeye düşkün olduklarını biraz önce bahsetmiştim ya. Beyaz kurşundan, acı bakla çekirdeğinden ya da ilirya süseni gibi zehirli maddelerden yapılan pudraları kullanıyorlar bunlar. Bunlar da zaman içinde süreni zehirleyen, karaciğerini iflas ettiren maddeler mevcut. Allık için aşı boyası revaçtaydı. Göz makyajı için ise Plinius'un anlatımına göre ayı yağı ve kandilisi, karınca yumurtası ve maalesef ezilmiş kara sinek kullanılırdı. Bu maddeler gözleri mahvediyordu mutlaka. Cildi tahrip ettiği, hastalandırdığı ise yani hep aynı tarihçi tarafından bize anlatılmış. Makyaj tamamlandığında sıra mücevherlere gelirdi. Altın ve gümüş telkari gibi işleniyor, en sevdikleri şekli alıyor. Mısır'dan gelen safir, zümrüt gibi taşlar ise olduğu gibi altınla çerçeveleniyor ve öyle kullanılıyordu. Halen de biliyorsunuz günümüzde bu tarz kullanımlar mevcut. Elmas ise ki bugün yani dünyanın en çok kullandığı işte elmaslar, pırlantalar ki o dönemde pırlanta yok. Elmas çok az kullanılıyor. En çok sevilen ve değerli olan ise inciydi şüphesiz. Ancak çok takı takanlar da yine bu dönemde alay konusu olmaktan kurtulamıyor. Tabii o zaman her şey gerçek, hani şimdiki gibi aksesuar söz konusu değil ama aşırısını kullandıkları zaman hani bir alay ediliyor. Trimalchio'nun karısının altın takıları da mesela böyle alaylara uğramasına sebep olmuş.
Şiirlerde ise aile servetlerini kulağında, boynunda taşıyanlara iğneli bir dille sataşılıyor. Bu dönemdeki şiirlerde böyle sataşmalar çokça rastlanan bir şey. Pandantif küpeler, kolye, bilezik, fibula, yüzük çok seviliyor. Nişan yüzükleri önce demirden yapılıyor, sonra altın oluyor ve bugünkü kullandığımız parmağa takılıyor. Ve bunun romantik bir bakışla hani parmaktan kalbe giden bir sinir olduğu düşünülüyor. O dönemden bu döneme gelen bir varsayım bu ama bugünkü bilimin bize anlattığına göre böyle bir şey söz konusu değil. Evin hanımının hazırlığını parfümle tamamlaması adettendi. Romalı kadınlar parfüm alırken çok bonkördüler. Son derece tutumlu olduğu bilinen, biraz önce bahsettiğim Augustus'un eşi Livia'nın bile tek zaafı doğudan gelen egzotik parfümlerdi. Nero'nun zengin eşi Poppaea ise bu tutkusunu kendi adına parfüm yaptıracak kadar ileri götürmüştü ki bu Poppeia'nın da sonu çok acıklı oluyor. Onu da bir başka sefer anlatırım size. Sedir yağı, bal, mür, balsam parfüm yapımında kullanılıyor. Bu kokular en çok sevilen kokulardır. Halen de parfüm yapımında bu malzemelere rastlıyoruz biliyorsunuz. İnsanların zevkleri de binlerce yıl içerisinde çok da değişmemiş gibi görünüyor. Şimdi gelelim öğleden sonra hamama giden Romalılardan bahsetmeye. Romalıların en büyük keyifleri biliyorsunuz hamama gitmekti. Öğleden sonra hamama gitmek Roma döneminde adettendi. O nedenle hamam için ve sonrasında kullanılacak her şey kutulara konulur. Yıkanma faslından sonra tekrar aynı süsler yapılırdı. Düşünebiliyor musunuz? Hamamda akan boyalar da şairler tarafından yine alaycı şiirlere malzeme olurdu. Yani onca hazırlık, saçlar, makyajlar, her şey. Sonra hamamda hepsi akıyor. Yeniden her şeye yeniden başlıyorlar. Şairler soylu kadın ve erkekleri her aşırılıkta acımasızca eleştirmişlerdi o dönemde. Soylular hamama kendi köleleriyle gidiyorlardı. Bu çok yararlı bir usuldü. Alacakları hizmetten emin olmanın yanı sıra hamam sahibinin sunacağı hizmetlere yüklü bir para ödemekten de kurtuluyorlardı. Yani ekonomiye o zaman da dikkat etmişlerdi diyebiliriz. Soyunma odasında çıkarılan kıyafetleri de yine bir köle beklerdi. Hırsızlık ve ikinci el kıyafet piyasası da o zaman da yine çok hareketliydi. Aynı günümüzde olduğu gibi. Hamam evinde banyosu olanlar için bile olmazsa olmazların içerisindeydi. Yani zenginlerin evinde banyoları var ama onlar için daima hamama gitmek önemliydi. Çünkü burada hem spor yapıp hem de sosyalleşirlerdi. Bir araya gelip son dedikodulara da dahil olurlardı. Giyimler sadeydi. Kumaşın kalitesi çok önemsenirdi.
İçinde korse kullanılmazdı. Sade bir içlik üzerine tünik ve üzerine elbise giyilirdi. Göğüs bantları kullanırdı kadınlar. Tüm elbiseler sade ve dikdörtgen biçimliydi. Zarafet için kısa bırakılan kolların dekoltesi çok sevilirdi. Bu sade biçimli aksesuarlar ve kumaşlar kumaşları zenginleştirirdi. Yani bu sade biçimi hem aksesuarlarla kumaşlarla zenginleştiriyorlardı. Omuzda toplanıyor, aşağıya doğru zarifçe düşen güzel kumaş broşlarla süsleniyordu. Giysi göğüs altından büzülerek imparatorluk çizgisi oluşturuluyordu. Yani kadınların giysileri buradan böyle ki günümüzde de halen var bu tarz modalar. Bu çizgi oluşturuluyordu ki bu imparatorluk çizgisi olarak da adlandırılıyordu. Renk renk kumaşlar da kadınların aklını başından alan bir diğer unsurdu. Ovidius bir şair olmasına rağmen bir modacı edasıyla kadınlara mavi, yeşil, pembe, safran ve ametist renklerini giymelerini tavsiye etmişti. Tabi imparatorluk ailesinin rengi olan mor, yani erguvan rengi hepsinin hayatını süsleyen, hayallerini süsleyen ulaşılmaz bir renkti. Giymek için para sahibi olmak yetmezdi. Ya aileden olmanız, yani imparatorluk ailesinden olmanız ya da imparatorun müsaadesini almanız gerekirdi. Çünkü bazen soyluların, özellikle senatoda olanların bu rengi giymesine bazı dönemlerde imparatorlar müsaade etmişti. Soylu beylerin sevgililerine hediyeler arasında da bu değerli kumaşlar yerini almıştı. Buna da örnek olarak tabii Paris ve Helen'den bahsetmek mümkün. Paris'in Helen'i kandırmak için ona getirdiği rengarenk Fenike kumaşlarının İlyada destanında yer bulduğunu düşünecek olursak konunun ehemmiyeti daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Güzel kumaşlı elbiselerle forumlarda salınan kadınlar muhtemelen kendilerini güzeller güzeli Helen gibi mükemmel hissetmişlerdi. Miladi yıllarda yaşayan dönemin kadınları mümkün olduğunca hızlı yaşayıp genç ölümün getirdiği zaman kaybını telafi etmeye uğraşmışlardı. Yine de bu soylu kadınlar aynı dönemde yaşayan hemcinslerinden daha şanslılardı diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? YouTube'un altına lütfen yazınız. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle.